Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle CS.GO silah yarışına hoş geldiniz. Evet, şunu şöyle alalım. Kasıyor olabilir. Ah, öldük. Evet. Açılsana lan. Şerefsiz. Arkadaşlar ben sabredemiyorum, dalıyorum. Sonra da ölüyorum. <laughs> Bu böyle. Ben sabredemiyorum, dalıyorum, ölüyorum. Ölüyorum vallahi. Sen geber. Orada bir öldüreyim seni. Bana. Hop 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 hoppala. Sen orada bir geber. Ah. Onları görmedim evet arkadaşlar. Bu şimdi şey yani böylesine oynadık. Oynadık şimdi. Asıl oynuyorum yani. Başladım oynamaya. Zaten oynuyordum da. Şimdi gerçekçi oynayacağım. Gerçek oyun. Öyle geberirsin oğlum. Geberirsin. Uf uf. Silahın stickerlarına bak be. Lan orada nasıl? Bot ne öldürdü beni? Ne? Şimdi ben seni öldürünce göreceğim. Şuradan bir zıplayalım. Hoppala. Hoppala. Ya bu bölümün değil. Evet. Bölüm de valla. Lan CTRL yapıp böyle eğilecektim ama yemedi. Eğilemedim.
Hayır, makineye bir şey atacağım mı? Orada yıkanacak şeylerim var.
Hop.
He.
Lan.
Ne?
Atla içeri. Lan. Lan.
Tamam.
Lan. Ulan.
Yarın.
Öldük ya. İşe bak ya.
Tamam, yerim birazdan.
İşe bak ya.
Merkeze merkeze. Ajan PP7 geliyorum. Abi bunlar niye çalışmıyor bu?
Lan.
Hey.
Hoppala. Gel bakayım dostum. <sighs> Dediğim gibi kötü oynuyorum biraz. Dememiştim de aslında dediğim gibi oluyor. Lan. Hoppala, alırım aklını. Lan senin ne işin var lan? Lan. Of of of. Ben çatıyı alayım arkadaşlar. Bak. Seviye 5 diyor. O ona 5 dakikada. Lan ne yapıyorsun lan? Ha? Sen benim adamlarıma mı saldırıyorsun lan? Aa, şu silahı da ise. Sniper nereye gitti ya? Ona güzel oynamıyor muyduk? Hem arkadaşlar ya. Tamam neyse ilerleyelim biz. Ne alır sniper? <coughs> Ay. Kusura bakmayın arkadaşlar. Öksürdüm de hastayım. Video. Ha? Arkana baksana lan. Öyle kelleden alırım seni ha. Lan. Kaç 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 kaç. Kaç kaç.
İbrahim kalk. Hadi. Abi çoraplara başla. Gel salda.
Evet. 7 seviye. Seviyemiz 7. Lan. Bot Toby, seni öldüreceğim. Oğlum bıçakla daralım size ha, dalarım. Daralım. Daralım de ya. Dalarım. Darıldım sana. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ömer anneme de sus. Video. Haydi takım. Telsizden şey verdik arkadaş. Seni pis arkacı bot. Arkacı. Seni arkacı. Seni arkacı. Seni sonsuza kadar bile vururum ha. Niye ölmüyor ya? Hoppala. Şimdi coşturacağız. Üst kat. Hoppala. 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 Hoppala.
Pa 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 pa. Snipe'i de aldık. Sene hop.
Kapısını tarafları geber. İşte bir
Tak. Hoppala. Hoppala. Hayırdır dostum? Şekil şukul yapma. Şekil şukul yapma. Şekil şukul yapma bana. Şekil şukul yap. Hadi. Hadi hadi. Ya işe bakın. Arkadaşlar. Şimdi buradan alacağım.
Arkadaşlar biraz çocuklar.
Lan aldım Lazoğlu'nu gidiyorum. Lazoğlu'na size dehşet yapacağım. Dehşet. Salak. Salak. Aha da fıt fıtı kaptık. Kaptık kaptık. Gelinsene oğlum abi eve.
140.
Eve gelinsene yavrularım. 4 dehşet katliam yaptın. Yaptı. Arkadaşlar cstrg.net olan benim. Lan oğlum bak oyna. Lan oğlum bak oğlum bak. 13'e gittik arkadaşlar. We are leş. Ya. Ah. Tam şey yapamadım ya. Gelin. Dur eve ilk önce girelim. Ha, siz benim eve saldırı mı düzenliyorsunuz adamlarıma? Ya ben canını okurum lan canını. Hayırdır koçum? Üst katta ne işin var senin?
Salak duyma da sorun yok.
Lan. Lan oğlum. Hoppala. Aldık kuru silahımızı. Silah da güzel.
Ah, o kadar gittik. O kadar bu. Frank, bot Frank beni vurdu. Frankie sen ne yaparsın? Frankie, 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 Frankie. Seni öldüreceğim ben. İçinize sıçarım lan. Ama öldüremedim. Tamam, bu sefer sakin oynayacağız. Evet arkadaşlar, bıçakla öldürünce maç bende oluyor. Maç kazanacağım şimdi. Siz evet dadanın bir. Siz evet dadanın. Ah, yemedi ya. Evet. Şimdi takım lideri benim. Birinin eve girmesini bekliyorum. Pa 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 pa. Öldürdüm ama ya. Yememiş. Lan. Arkadaşlar.